Kapıda sivil bekliyordur. Sen benim arabayı al hastaneye sür. Ben diğeriyle gideceğim.
Emredersiniz Kartal Bey.
Kartal. Hemşireyle Yıldız'ı koruyor olsan beklersin. Onları sorguya gönderdin. Neden şüpheleniyorsun? Ömer'in yapmadığından mı?
Ömer yapmış olsa da olmasa da bu iş onunla bitmiyor. Çünkü evden birileri yardım etti.
Kim yaptı diyorsun?
Barbaros abime söz vermişti. Hapisten çıkınca işleri ona devredecekti.
Barbaros yaptı diyorsun yani. Eğer öyleyse Yıldız da bu işin içinde. Hatta belki hemşire. O kızı gözüm hiç tutmadı Kartal.
Kartal Bey, çıkış temiz.
Hemşirenin odasını açın bana.
Ne duydun hemşireyle ilgili?
Hiçbir şey. Neticede yabancı.
Hayırdır? Pek seviyordun.
Tersletme kendini şimdi bana. Gerçi sen tersletmezsin ya.
İşte bir sen o sınıra yaklaşabiliyorsun.
Kaynanan yok ya. Herhalde beni onun yerine koyuyorsun. Kartal'ın anası gibi.
Kartal'ın anneye ihtiyacı yok. Yanında bir kadına, bir de onun öl dese ölecek aşiretine ihtiyacı var.
Ha, sen bu işi Yıldız yapmış olsun istiyorsun. Ki ortaklık bozulsun. Yıllardır yeğenim senin nikahını almadı. Şimdi akraba olmak için aşiretini alsın, değil mi?
Ben hanım ağayım. O masada oturan tek kadınım. Kimse beni alamaz. Ha ben istersem aşiretime damat alırım.
Tabii. Hayal kurmak her genç kızın hakkı. Nerede buranın yedek anahtarı? Bir şey yok burada. Oraya da baktım, orada da bir şey yok.
Şeceresine de bakmıştın. Şimdi tekrar çek ediyorsun.
Çok karışıyorsun aile işlerine.
Şu anda bile kendi iktidarını düşünüyorsun. Kimse Tuna'nın alanına giremez. Her şeye o karar verir. Yönetimin pek çalışmadı bence. Ah Tuna ya. Çoluğun çocuğun da yok. Önünde sonunda devredeceksin tahtını.
Seni hayatta bu eve sokmam ben. Yerinde olsam hemen başka bir talip aramaya başlardım.
Tuna. Bak burada ne var?
Hemşirede ilaç mı varmış? Bravo. Büyük buluş yapmışsın. Tebrikler.
Bu ilaç değil. Zehir.
Efendim Asya.
Çok önemli bir şey var. Hemşireyle ilgili.
Anlamadım. Asya.
Allah kahretsin. Cemal arabayı hazırla.
Asya!
Nerede bu ev? Yanına gitmem lazım.
Ne dedi söyler misin?
Çekmiyor. Ev nerede?
Riva yolunun sonunda, denizin kenarında.
O çok güvendiğiniz hemşirenin ne mal olduğunu bir an önce öğrenmesi lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.